Merhabalar tekrardan. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Güzel bir gün geçirmişsinizdir İnşallah. Evet. Şimdi konuyu okudunuz arkadaşlar. Sabah enerjisini almıştık. Yine farklı kişiler için de tabii ki izleyebilirsiniz. Sizi nasıl hayal ediyor? Akşam enerjisiyle bir bakalım. Evet. Önce anlık enerji okuması bildiğiniz gibi tam şu an bu videoya denk geldiniz, tıkladınız, girdiniz. Bu kişi önce kendi özeline bakalım hangi enerjilerde. Evet, destemi aldım. Havan ve tokmak. Bu çok geliyor bu kart destenin içinde. Bütünleşme, incelik, titizlik. Böyle bir birleşme isteği, bir araya gelme isteği. Ocak. Bu çok güzeldir bu kartta. Güvenlik, rahatlık, spiritüel bağlantı. Uzun vadedir. Ocağın yanması berekettir. Güvenli ortamdır. Nane, bolluk, kalıcılık ve çoğalma. Ay, evreler, döngüler, sezgiler. Ve bunu da bir yerden hatırlıyorum. İleri görüşlülük, güvenlik, tutumluluk. Şöyle alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar kendi günceli yani anlık enerjisini sordum. Şu anda dedim nasılsın, hangi enerjilerdesin? Ya kalıcılık benim için önemli. Kalıcılık, sağlamlık, ocak kartında verdi. Uzun vadeli süreçler, bunu belli bir süredir söylüyor bu enerjiyi. Buna odaklandım diyor. Şu an ekonomik bolluk bereket enerjisi de önemli. Yani bolluk bereket her daim devam etsin istiyorum. O yüzden biraz tutumlu, saklama, sahip olduklarına yani mevcut sahip olduklarına demeyeyim ama elde ettiklerini koruma modu var. Bütünleşmek, yani bir araya gelmek. Burada ben bir ocak nedir? Ocağın tütmesi yuvadır. Yuva özlemi ya da sağlam, düzeni sağlam olan bir yuva içinde olmak. Böyle bir durumdaysa bunun hani şükrediyor. İyi ki böyle bir durumum var diyor. Evet diyor, hayat inişli çıkışlı. Bazen maddiyatla ilgili, işte işle ilgili sorunlar yaşamış olabilir. Değişken ruh halinden de bahsediyor. Bazen böyle bakıyorum. Şu an diyor, evet hayatta inişli çıkışlı, ayın döngüleri gibi. Ruh halim de öyle diyor. Bu kişinin değişken ruh hali de var. Aslında biraz minnettarlık enerjisi var. Sahip olduklarına şükretme enerjisi var. Ya da amacım eğer diyor tutumlu olursam, burada İşte ciddi düşünen, evlenmek isteyen, ciddi bir yuva kurmak isteyen birisi var. Evet, hayat değişken, inişli çıkışlı fakat ben biraz dikkat edersem, tutumlu olursam şöyle bir düzen kurmak istiyorum. Böyle bolluk bereket içinde, bolluk bereket içinde bütünleşeceğim kişi var diyor. Onunla böyle ocağımı tüttürmek istiyorum. Evet, bazen umudum gidiyor ama hayatta böyle iyi işte sahip olduklarımı korursam işte bütçe dengelerinden bahseder, tutumlu olmaktan bahseder. Bunu gerçekleştirebilirim. Temel mottom bu şu anda. Evet. Sizinle ilgili bunu hissediyor zaten. Yani olması gereken bu diyor. Siz kazan, ay bakın ocak ve kazan çok güzel geldi burası. O kazanın kaynatacağı, o ocağı tüttüreceği kişi sizsiniz arkadaşlar. Bakın. Şöyle tutayım. Üst üste geldi. Yaratılış, fıtrat, ilgi, şefkat. Yani burada güzel bir yemek yapmak istiyorsanız değil mi? O yemeğin başından <laughs> ayrılmamak gerekiyor. O yemeği işte karıştırmak, ilgi göstermek, malzemelerini tam koymak. Burada kazanın kaynaması da güzel, berekettir. Yani size karşı böyle bir belirsiz, belki de siz belirsiz enerjilere girdiyseniz sizinle bütünleşmek istiyor. Burada ilgi ve şefkat göstermek, o kazanı sizinle beraber kaynatmak, o ocağı yakmak, o ocağı tüttürmek. Ve bunu yapmanın yolu da daha çok size ve ilişkinize odaklanmak, ilgi göstermek. Ve yaz mevsimini verdi. Büyüme, gelişme. Yaz mevsiminde bu durum belki de nihayetlenecek diyor. Emek harcamak. Bu durum için emek harcamak, çaba göstermek. Arı var burada. Evet, canımızı sıkan durumlarda oldu. Belki bal kolay elde edilmiyor değil mi? Bazen arı balı vardır ama iğnesi de vardır. Fakat siz sanki sizinle beraber bolluk bereket enerjisi de artıyor. Böyle ortaklık durumundan kelebek, dönüşüm, neşe, güzellik, geçicilik. Yani şurada şunu fark etmiş. Ay kartıyla kelebek kartını beraber verdi. Geçici kişilere, böyle gelir geçer durumlara odaklanmış olabilir. Modu düşmüş olabilir. Fakat evet, sorunlar var ise şu an bu belirsizliği yaratan bunların hepsi geçici. Bunlar hepsi hayatın gidişatında var diyor, inişli çıkışlı diyor veya kendi boş kişilere, boş durumlara odaklandı ise yani bundan bahsediyor.
Ve yürüyüş asası. Destek, cesaretlendirme. Yani cesarete ihtiyacı olan, sen bana destek olursan biraz başlangıçtır, tutkudur. Değnek kartı arzulamaktır, istemektir. Sizden destek bekliyor. Sizden destek bekliyor. Yani şu kazanı kaynatmak için, bu yuvayı oluşturmak için. Yuvanız vardır, tekrardan inşa, tekrardan devamını sağlamak için. Belirsizlikten çıkmak için. Evet, biraz farklı tavırlarım olmuş olabilir ama onların hepsi geçti, geçiciydi diyen ve bolluk bereket enerjisini sizinle bulan birisi var. Evet, bakın canlılık, uzun ömürlülük, azim. Yani gayret göstereceğim, çaba göstereceğim. Aramızdaki durum belki uzun ömürlü diyor. Bunun devamı için. Hadi bakalım. Burada şöyle soracağım. Önce sizi nasıl hayal ediyor? Sabah söylemiştim izleyenler için. İkinci aşamada ikinizle ilgili hayallerini soracağım. Evet, sizi nasıl hayal ediyor akşam enerjisi olarak? Kılıç kızı, kupa oğlu, kupa ası. Bunu da bir yerden tanıyorum. Evet. Kılıç altılısı, değnek onlusu. Şimdi burçları söyleyeyim. İkizler burada, balık burada net olarak. Geri planda işte yay burcu var. Geri planda kova burcu var. Burada da yine balık etkisi. Arkadaşlar dilek istek kartı var burada. Yani o sizi çok diliyor. Belki de belli etmiyor. Siz de onu dileyin. Yani şundan bahsediyor. Siz sanki uzaktan bakıyorsunuz. O kişiye tavır almaya çalışıyorsunuz ama yani uzaktan bakma diyor. Bana tavırlı olma diyor. Fakat ona karşı da yumuşak karnınızın olduğundan bahsediyor. Şu tavrından çık diyor. Bana neden uzaktan bakıyorsun? Biraz böyle kırılmışlık, incinmişlik var sizde sanki. Bundan bahsediyor. Flörtleşmek istiyor arkadaşlar net. Flört enerjisinde. Sen bana karşı böyle tavrını yumuşatırsan ben de sana karşı böyle duygusallık istiyor. Aşk, aşkınız bakın dedi, sabahtan bahsetmek istemiyorum ama Kupa oğlu. Kupa oğluyla kılıç kızının aşkı. Ben sana yani şu tavırdan çıkmanızı istiyor. Daha duygusal veya eril arkadaşlarım sizi daha flörtöz tavırlarda istiyor. Bir kalp kırgınlığı varsa gönül alma, böyle hayal ediyor. Ve aşk.
O kupa yeni başlangıç yapalım diyor. Yeni başlangıç veya zaten yenidir ilişkiniz. Seninle duygusal bir paylaşım istiyorum. Duygusal ol diyor. Duygusal aşkınızı verin istiyor arkadaşlar. Hem de merkezine geldi. Sanki uzaklaştınız. Benden uzak durma. Kendi güvenli alanınızdasınız. Gözünüz arkada kalarak uzaklaştı. Lütfen tekrar geri dön diyen, geri dönmenizi isteyen, uzak mesafe ise mesafeleri bitirmenizi isteyen birisi var. Şurada arkadaşlar destek istiyordu ya. Bu ilişkinin yükü ağır olabilir ikiniz için de. Bu büyük bir sorumluluk olabilir. Şimdi detaylandıracağım. Bu sorumluluğu almaya cesaret et diyor. Bu bana destek ol. Benim için de ağır. Bu sorumluluğu beraber yükleyelim. Sorumluluk alma. Onun sorumluluğunu aldığınızı hayal ediyor. Şimdi ikili ilişki tipleri için dediğim burada evet bunları istiyor. Daha sevecen, daha duygusal, daha empatik olun istiyor. Uzak durmayın istiyor burada. Ve sorumluluk şudur. Engelleriniz vardır. İkili ilişki tipleri için söylüyorum. Arada farklılıklarınız, onu biliyorsunuz artık. Anne engelidir, aile engelidir, maddiyat engelidir. Farklı farklı, farklılıklarınızla ilgili dediğim farkı, yaş farkı. Bu evet büyük bir sorumluluk, bu sorumluluğu almaya aday ol diyor. Beraber bu sorumluluğu alalım diyor. Böyle hayal ediyor. Daha yumuşak tavırlarda, daha sevecen, daha duygusal ve uzak durmayın. Uzaklığı bitirmenizi istiyor, hayal ediyor. Üçlü ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için evet bu yük ağır. Bu yük ağır. Bu tarz bir ilişki tipinin yükü ağır. Belki ondan dolayı uzaklaştınız ama tekrardan duygusallık istiyor. Tekrardan flörtleşmek istiyor. Aşkınızı istiyor. Soğuk tavırlardan. Aslında burada uzaktan bakmakta zorlanıyorsunuz. Bir kraliçe yok burada. Hani daha zayıf bir enerji var. Böyle yapmaya kendinizi zorluyorsunuz. Uzak durmak için zorlanıyorsunuz diyor o kişi. Öyle olmak durumunda değilsiniz. Bunu yapma diyen bir enerji var. Devam edelim. Diğer destemizle. En son destemizde de ikinizle ilgili hayallerini soracağım arkadaşlar. Denge, Asa sekizlisi, Joker, Kılıç onlusu, Ay. Evet. Burçları söyleyeyim. Balık, yay. Arkadaşlar net olarak burada bir de ikizler diyebiliriz. Şimdi şundan bahsediyor. Siz uzaktan bakarak şöyle.
Kendinizi çok kastığınızı söylüyor. Bu kasıntı, yani dengemi bozmamam gerekir. Bu şekilde dengemi koruyorum diyenler var. Tavır almaya çalışanlar var. Bundan çıkmanızı istiyor. Ve ben daha çok şöyle dengeli bir tavır ya da farklı tavıra giriyorsanız arkadaşlar. Yani aslında istiyorsunuz, istemezmiş gibi yapıyorsunuz. İşte eylem istiyorsunuz fakat geri, yani bir öyle bir böyle, şu açıdan, eylemsel açıdan o kişiyi isteyip istememe konusunda daha dengeli, daha net bir tutum içinde olmanızı hayal ediyor ve bakın söylediğim gibi risk alın. Ne olursa olsun deli kartı var. Deli cesaretinde olun gerekirse ve zaman kaybetmeden hızlı bir iletişim, hızlı bir flörtleşme, hızlı bir jest, gönül alma belki de böyle hayal ediyor hayallerinde ve yeniden başlamak bittiyse veya yeni başladığınız birisidir, sıfırdan bir başlangıç istiyor. Ama delilik istiyor biraz da. Joker'de o vardır. Yani bakmadan bir çocuk gibi düşünün, küçük bir çocuk gibi tehlikeleri fark etmeden hızlı bir adım atın. Ve şurada bir acı çekme durumu var arkadaşlar. Kılıç onlusu. Böyle dramatik bir enerji yayıyorsanız, dramatik bir tavır içindeyseniz o kişiye karşı bundan çıkın. Sürekli olumsuzluk, sürekli bu ilişkinin acı veren konuları, artık diyor bu durum bitsin diyor. Bu durumu bitirmenizi istiyor. Burada uyuyan birisi de var sanki. Ve dişil enerjinizi ortaya koyun. Eril arkadaşlarım eril enerji olarak alsın. Yani bir onun gözünde dişil enerjiniz çok yüksek. Bu enerjiyi tekrar ortaya çıkarın. Belirsizlikler var, korkularınız var. Bu bilinçaltı korkularınızdan çıkın isteyen birisi var. Genel bir yorum olarak. Özel üçlü ilişki tipleri için bu durum riskli olabilir. Bu durumdan çok canınız yanmış olabilir. Ama yine risk alın her şeye rağmen. Gözünüzü karartın. Tekrardan başlayın. Hızlı bir başlangıç istiyor. Tekrardan dengeli bir süreç yaşamak istiyor. Bilinçaltı korkularınızdan çıkın. Tekrardan onu arzulayın, isteyin modu var. Evet, artık bu acılar son bulsun istiyor. Acı enerjisini yaymanızı istemiyor. Sürekli bu ilişkinin sorunları, işte engelleri, ne kadar acı çektiğinizle ilgili bir tavır istemiyor bu kişi. Bu şekilde hayal ediyor. İkili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için genel, yani burada hep siz risk alın istiyor. Tekrardan başlangıç istiyor. Hızlı bir başlangıç. Fakat siz böyle dediğim gibi daha dramatik bakıyor olabilirsiniz. Daha bir belirsizlik, belirsiz enerjiler de yayıyor olabilirsiniz. Bundan çıkmanızı, dengeli bir süreç içine girmeyi istiyor bu kişi. Deste altında ne var? Kupa kraliçesi. Belli yani. Aşkınızı, sevginizi böyle şartsız, koşulsuz verin. Ona karşı empatik olun istiyor.
Başka isteği var mı diyenleri duyuyor gibiyim. Yani bu kişinin enerjisi. Şimdi ikinizle ilgili hayalleri neymiş? Hadi bakalım güncel enerjilerle. Bu sizi nasıl hayal ediyordu? İkinizle ilgili hayalleri. Duygu paylaşımı istiyor. Karşı karşıya özlediyse, uzaksanız göremiyorsa sizi görmeyi çok istiyor. Sizinle duygularını paylaşmak istiyor. Karşı karşıya gelmek istiyor. Kılıç Şövalyesi. Adalet. Değnek Kraliçesi. Kılıç üçlüsü de geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ikinizle ilgili hayalleri. Seni çok özledim, çok istiyorum. Hangi ilişki tipinde olursa olsun. Biz birbirimizi görüyoruz, iletişim kuruyoruz diyorsanız net, somut bir konuşma, duygusal bir konuşma istiyor bu kişi. Böyle bir tavırdan bahsediyor. Ama bu durumu bir türlü yapamıyorsunuz. Sanki duygularını açamıyor. Yani duyguların rahatça konuşulduğu, rahatça paylaşıldığı, herkes kendini korumaya almış olabilir bir düzen istiyor. Yani burada gergin bir enerji var. Şu durum için savaşmak istiyor. Siz de savaşın, ortak enerji ikinizle ilgili. Yani şu durumu gerçekleştirmek için ister uzak olun, ister savaşmak istiyor. Siz de savaşın, karşılıklı mücadele edelim istiyor. Çünkü bu durum gergin enerjilerde ve adil. Birbirimize haksızlık yapmayalım. Ben sana haksızlık yapmak istemiyorum. Sen de bana haksızlık yapma. Adalet en önemli figür. Zamanında yapıldı, zamanında hatalar oldu. Belki de ben sana haksızlık yaptım, sen tavır aldın. Ama artık bundan çıkmak istiyorum. Adil olacağım. Yani adil bir ilişki düzeni. Aslında denk ilişki düzeninden bahseder. Dişli olan taraf değnek kraliçesi var burada. Daha bağımsız, daha özgür, daha kendi ayakları üzerinde duran bir enerji var. Burada siz sanki biraz daha tavırlısınız. Belki de bundan çıkmanızı istiyor. Şimdi şurada kılıç üçlüsünde gördüm ya. Ve burada can acısı var. Kılıç üçlüsü, bu acılardan çıkalım. Artık üçüncü kişilerden kaynaklı, diğer kişilerden kaynaklı canımız yanmasın. Bir ihanet durumu olduysa bunu olmaması. Şimdi burada dediğim gibi üçlü ilişki tiplerine çok fazla vurgu var. Özellikle şu son iki kartta. Başka bir enerji var ise hayatında bu kişinin, bu kişiden dolayı işte haksızlık yapmamak adına belki de sizin canınızı yakmıştır. Belki de karşı karşıya gelememişsinizdir. Bu duruma çözüm bulmak. Yani bu durumu çözmek istiyor. Üstüne kartlar alacağım. Ya da siz bu haksızlıklara karşı artık tavır aldınız. Buraya bakıyor. Bakın değnek kraliçesi kılıç üçlüsüne bakıyor.
Yani hayal ediyor ama siz şu konu doğal olarak diğer kişi var ise hayatında veya sizin hayatınızda şu konudan dolayı artık o kişiye karşı daha bağımsız enerjilerdesiniz. Bu sorunun çözülmesi gerekir. İkili ilişkidir. Fakat bir ihanet söz konusu olmuştur. Bu durumu unutamıyorsunuz. Unutmanızı istiyordur. Hayalinden bahsettik ya. Ama adalet temel vurgu burada. Şuraya tabii ki kart alacağım. Kılıç üçlüsü. Aşıklar. Arkadaşlar şundan bahsediyor. Kupa kralı var. Kupa kralı olmak istiyor. Ya da kraliçe. Yani burada birbirinize karşı duygusallık. Şu kapalı olan duyguları açmak. Duygularla gelmek. Daha empatik olmak. Şimdi burada kılıç üçlüsü nasıl hayal ediyor dediğimde kılıç üçlüsü var. Şimdi bir üçlü ilişki tipleri için burada bir seçim. Aşıklar kartını da verdi bakın. Aşıklar kartını da verdi. Hatta şunu şöyle bir tutalım. Güzel enerjisini alın. Şöyle. Şimdi seçimdir. Yani çok yaralar. Üçüncü kişi var ise bu durum beni çok yaraladı. Bu durum ikimiz de yaralar aldık. Ayakta zor duruyorum. Yani seçim yapamamış olabilir. Fakat ben yine de şöyle bir şey aldım. Şöyle bir hayali var. Hiç kimseyi kaybetmeden. Çünkü seçim yaparsam bu durum beni yaralar. Hiç kimseyi kaybetmek istemeden. Hayali bu. Yani sahip olduklarımı korumak istiyorum. Seni de korumak istiyorum. Diğer düzeni de var ise bu durum evet çok işte can yaktı. Bu durumda daha çok devam etme hayalinde. Bazıları için şöyle söyleyeceğim, yine üçlü ilişki tipleri için arkadaşlar bu durum çok ağır bir yük, ağır yaralar veriyor. Seçim yapıp seni seçmem gerekiyor veya bir seçim yapmam gerekiyor. Fakat bunu yapabilecek durumda değilim. Bu seçim durumunu düşündüğünde kendini kapatıyor. Daha çok mevcut konumu korumakla ilgili bir hayali var. Bu şekilde onu kabul edin. Çünkü değnek kraliçesi de buraya bakıyor ne yapacak diye. Hayalinde yani bu durumu böyle kabul edin istiyor. İkili ilişki tiplerinde olan arkadaşlarım için arkadaşlar. Burada maddiyatla ilgili net bir sorun var. Kendini kapatan birisi var. Yani aşk seçtiğim zaman diyor. Bundan dolayı acı çektik. Diğer kişiler yüzünden çok yaralar aldım. Sevdiğime pişman oldum diyen belki de birisi var. Veya sizi bu hale getirmiş olabilir. Yani ben seni seçtim, bu durum ağır bir yük ve burada bir kendini kapatma, kendini korumaya alma, maddiyatla ilgili sorundan dolayı bundan da çıkalım istiyor. Bundan da çıkın istiyor. Her şeye rağmen sizi kaybetmek istemiyor bu kişi. Evet, ikinizle ilgili hayalleri bu.
Şimdi şeye göre alalım. Hangi destemizden alalım? Onu düşünüyorum. Tavsiye kartları Halet Ruhiye'den alalım. Evet. Siz deyince ruh hali. Birinci tip diğer kişinin olmadığı, size tavsiye, gerekirse tarotlardan destek alıyorum. İkinci tip diğer partnerin, eşin ya da sevgilinin olduğu. Bakalım nasıl bir ruh hali sergilermiş sizi sorduğum zaman. Evet, birinci tip için açalım. Bakın adalet çok önemli sanki. Bencillik. Yani bu kişi şöyle adalet istiyor fakat terazinin kefesi şaşmış. Bakar mısınız? Bir taraf çok yukarıda, bencil enerjilerde. Yani burada hayalleri var. Kapat, özellikle maddiyatla ilgili bir konu var ise veya kendini kapatan, ben yara almak istemiyorum. Yani böyle şey vardır ya, ilişki istiyor ki tereyağından kıl çekermiş gibi sorunsuz olsun. Kendine değmesin ama karşı karşıya gelin ama siz ona işte bağımlılık çalıştırın belki de. Adalet istiyorum çünkü haksızlık yapıldı, artık daha bencilim. Eğer haksızlık yaptıysanız biraz bencil enerjilerde. Değilse bu kişi evet size de adil olmak istiyor. Adalet önemli. Fakat neden böyle bir tavır içindesin? Şu an enerjisi kılıç, çünkü ön yargılarım var. Çünkü sen bana ön yargılı tavır takındın. Çünkü işte belki çevreniz, aileniz, farklılıklar, toplumsal ön yargılar. Çünkü ön yargılıyım artık. Ya da sen zaten bana ön yargılısın. Hanginizde var ise. Farklı farklı sebeplerden dolayı bu ön yargılar var. Ya da işte elimi kolumu bağlayan sebepler var. Aslında maddiyattır, işte bağlanmak istememe durumudur, işte farklılıklarımızdır. Bunu da belki de bahane ediyor. Size tavsiye biraz gıcık enerjilerde çıktı. Yalan kartı. Ay bunu daha önce de verdi. Yani siz arkadaşlar biraz yalan dolandan uzak durun ya. Yani bu kişiyi istiyorsanız, istiyorsunuzdur. Hani böyle farklı tavırlara girmeyin. Olmadığınız gibi davranmayın. Net olun. Burada da bahsetmişti ya dengeden. Yani bu kişiyle ilgili sürecinizde net olun. Net tavırlar sergileyin. Sanki böyle bir yalan neyle ilgili? Ay, onu kaybetmek istemediğiniz için ya da maddiyatla ilgili bir sorun olduğu için bir yalan, yani maddiyat benim için önemli değil demişsinizdir. Aslında bu kişi şunu fark etmiştir. Çok önemlidir. Bu sizinle ilgili maddiyatın önemli olduğunu görmüştür. Bundan bahsediyor. Ya da burada işte onu kaybetmemek adına yalan söylemişsinizdir. Veya manipülasyon değil ama böyle Şeye girmeyin arkadaşlar. Tavsiyedir bu. Onu kaybetmek yani kaybetmek istemediğiniz için olmadığınız tavırları sergilemeyin. O enerji geçiyor. Yani bu kişi ne düşünürse düşünsün, siz olduğunuz gibi tavır içine girin. Böyle hani şey yapmayın. Strateji falan yapmayın dedi kartlarımız. Bir kaybetme korkusu var. Ondan çıkmaya çalışın. Ya da karşı tarafa cimri enerjilerdesiniz. Şöyle bir tavır da olabilir. Seni istemiyorum. Artık kendim kapalı enerjilerdeyim deyip de çok istiyorsanız bu enerji de karşıya geçer. Böyle de yapmayın. Şimdi geldik diğer, ay bir kule var burada. Kapatayım. Diğer ilişki tipleri için. Yani diğer partnerin olduğu. Romantizm yaşamak istiyorum ama tükendim. Belki seni de tükettim. Tükendim. Zor ilişkiler, seninle bir araya gelmek, romantik duygular paylaşmak istiyorum. Buraya da bir kart alalım hadi. Tükenen kim? Senin aslında çok net de senin şarj etmene, senin beni kurmana ihtiyacın var diyor. Evet. Asa üçlüsü. Yani gelecek planlarım var diyor. Artık hani gelecek düşünüyorum fakat bittim. Bunu nasıl yapacağımı biraz bekleme. Sizden bekliyor arkadaşlar burada net. Sizden bir şeyler bekliyor. Bakalım ne yapmalısınız? Kaybetmek. Ya burası da çok şey geldi. Yine buraya da kart alalım. Siz kaybetmiş böyle nasıl bir tavır almalısınız? Artık kaybettim, bir üzüntü, bir acı enerjisi içindesiniz arkadaşlar. Onun bu tavırlarını belki de kaybetmiş, onu kaybettim ya da kaybederim modundasınız. Tılsım kraliçesi. Yani siz hangi tavırda olmalısınız? Aslında şöyle, sizin tavrınız, sahip olduklarınızın kıymetini bilin arkadaşlar. Yani insanların gözünde bir tılsım kraliçesi formatı var burada. O kişinin hayatında böyle bir enerji var ise ben nasıl olsa kaybederim enerjisini yansıtıyorsunuz. Fakat ne yapmalısınız dediğimde siz sahip olduklarınızın farkına varın. Çok iyi koşullara sahip olabilirsiniz. Pek çok şeye sahip olabilirsiniz. Yani dramatize etme, şurada da vardı biraz farklı. Dramatize etme durumuna girmeyin arkadaşlar. Yani bulunduğunuz konumu koruyun. Şu an ne konumdaysanız bu kişinin böyle bir beklentisi var ya, o konumu koruyun. Zaten pek çok şeye sahipsiniz. O kişi de bunun farkında. Böyle kaybetme korkusu burada da gelmişti veya zaten diğer kişi var kaybederim modundan çıkın. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.